Ben Hatay Su Ürünleri Kooperatif Birlik Başkanı Celal Bilen, dün saat on üç otuzda önce kooperatifte su ürünleri e, kooperatif balıkçı barınağında balıkçı arkadaşlarla balıkçıların günlük sorunlarıyla e, istişare ettik. E, ekonomik biliyorsunuz kaygılar var. Onlarla ne yaparız ne ederizi tartıştık. Daha sonra oradan ayrıldım. Yürüyerek yazıhaneme doğru Kanatlı Caddesi'nde e, yazıhaneme doğru geldim. Yolda telefonum çaldı. Telefonla konuşurken yazıhaneme yakın bir yerde e, bir kişi tarafından bıçak, e, bıçakla saldırıya uğradım. Baldırımdan, bacağımdan yaralandım. Ne olduğunu anlayamadım. E, beni vuran kişinin sadece kaçtığını gördüm. E, kendisini de tespit ettim. Emniyet e, güçlerine haber verildi. E, ambulansa haber verildi. Sağ olsun e, çarşı esnafı benimle ilgilendi. Daha sonra hastaneye gönderildim. E, maalesef ki, maalesef ki bu tür insanlar İskenderun'da belirli tanınmış insanlara e, işte böyle birilerini gönderip maalesef saldırtıyorlar. E, silah olsun, bıçak olsun. E, devletten e, lütfen rica ediyorum. Bu tür e, olaylar yaşanmaması için devletin bu tür kişileri bir an önce yakalayıp e, cezalandırması lazım. E, bizim hiç kimseyle bir alıp veremediğimiz yok. Ben hiç kimseyle bir para alışverişim de olmadı. Benim tek istediğim devletin bu konuya bir an önce el atması. İnsanlar artık caddelerde, sokaklarda rahat dolaşamaz oldu. Bizim gibi insanları korusunlar.